Merhaba arkadaşlar. Yeni bir dersimizde yine birlikte beraberiz. Bu dersimizde sizlerle birlikte e, Borland C plus Builder'de soru işareti operatörüyle ilgili bir örnek yapacağız. Şimdi şöyle file diyorum, new V C L Form Application C plus Builder. Geçen derste işte bu soru işareti operatörünü anlatmıştık. Bu derste ne yapacağız? Örneğini yapacağız. Forma şöyle bir tane buton yerleştiriyorum. Buton üzerindeki yazıyı değiştiriyorum. Ne diyelim? Şöyle yaş diyorum. Şimdi bakın butonu şöyle iki defa tıkladım. Buton neyine geldim? Kod ortamında. Şimdi şurada benim birkaç açıklama yazmam gerekiyor. Şimdi ne dedik? Dedik ki yaş büyüktür otuz ise nedir? Bu yaşlıdır. Bunu geçen derste söyledik. Yaş küçüktür otuz ise nedir bu? Gençtir. Şimdi bunu nasıl yapacağım? Bunu şöyle yapacağım. Soru işareti operatörünü kullanacağım. Bir de bakın arkadaşlar burada ne var? Burada tanımlayacağımız değişkenlere bakalım. Tanımlanan değişkenler diyelim. Şimdi bakın en başta şu var. Burada bir defa ben yaş isminde bir değişken tanımlayacağım. Yaş. Ondan sonra kişinin durumu var. Ya yaşlı olacak ya da genç. O zaman buna şöyle kısaca ne diyelim? Durum değişkeni diyelim. Durum. Şimdi gene bu dediklerimizi şöyle bir yazalım. En başta şurada e, yaş değişkenini bir tanımlayalım. Onu da şöyle integer tipinde tanımlıyorum. Yaş diyorum. Ondan sonra ne yapacağım? Durum değişkenini yazacağım. Durum değişkeni de şöyle string tipinde gösteriyorum. Şimdi ne yapalım? Yaş değişkenini şöyle kullanıcıdan alalım. Peki kullanıcıdan nasıl alacağım? Input box'ı kullanacağım. Input box'ı kullanmadan önce başına ne diyeceğim? Str to int. Bakın şu. Şuraya arkadaşlar bakın input box'ı artık yazabilirim. Şimdi burayı şöyle inceleyelim. Str to int nedir? String'i sayısala dönüştür. Input box'ın içerisine yazılan nedir? String'tir. Bunu sayısala dönüştürüyorum. Şimdi buraya şöyle ne diyelim? Ee, buradaki parametreleri yazalım. Bakın input box arkadaşlar üç parametre alır. İlk parametre nedir? Başlık kısmı. Bakın şurada proje bir yazıyor ya, onun gibi. Ne diyelim işte? Başlık diyelim. İkinci parametre nedir? Kullanıcıya sormak istediğim soru ne diyelim? Yaşınızı işte yazın diyelim. Yaşınızı yazın. Üçüncü parametre nedir? Üçüncü parametrede e, input box'ta görüntülenmek istenendir. Orayı boş bırakıyorum. Çünkü kullanıcı kendisi e, yazacaktır. Örneğin yaşına ne diyecek? otuz veya elli veya altmış her neyse bir değer yazacak. O değer yazacağı için burayı ne yapıyorum? Boş bırakıyorum. Şimdi devam edelim. Şimdi bakın işte arkadaşlar ne yapacağım? Soru işareti operatörünü kullanacağım. Peki bunu nasıl yapacağım? Bunu şöyle durum değişkeninde göreceğim. Bakın şöyle durum diyorum. Durum eşittir.
Ne yapacağım? Bakın şurada yaş değişkeni var ya, bakın. Yaşı şurada ben ne yapacağım? Ya buraya göre yapacağım ya da buraya göre. Fark etmez. Şu üste göre yapalım. Bakın yaş şöyle ne diyorum? Büyüktür otuz ise bakın şu soru işareti operatörünü kullanıyorum. Eğer diyorum ki yaş otuzdan büyükse ne olacak? Şimdi karşıma iki durum çıkacak. Şurada ben şart olarak yazdım. Yaş büyüktür otuz dedim. Ya gerçekten şurada e, işte kullanıcı çalıştıracak, yaşını otuzdan büyük bir değer girecek. Mesela elli yazacak. Veya yaşını işte otuzdan küçük bir değer yirmi yazacak. İşte onu da arkadaşlar bu karşılaştırmayı da şurada soru işareti operatörüne göre yapıyorum. Bakın birinci ifadeye şunu yazacağım. Eğer yaşı otuzdan büyükse nedir? Bu. Bunu burada yazdık. Yaşlıdır. O zaman buraya ne yazacağım? Şöyle yaşlı. İkinci değer ne olacak? E, kullanıcı diyelim ki otuzdan küçük bir değer yazdı. Mesela on yazdı. Ne diyecek işte? Genç diyecek. onu da buraya yazıyorum. Genç. Bakın şu otuzdan küçük bir değer. Diyelim ki on değeri. Onu da buraya ne yazdım? İşte genç. Sonra ne diyorum? Şöyle noktalı virgül devam edelim. Bunu ne yapalım? Bunu şöyle e, bir show mesajla bir ekranda görelim. Bakın show mesaj. Ne yapıyorum? Durum değişkenini buraya çekiyorum. Durum. Bakın şu durum değişkeni var ya, buraya çekiyorum. Şimdi çalıştırıp bir görelim. Bakalım olmuş mu? Bakın yaşı tıklıyorum. Ne diyor? Yaşınızı yazın. Yaşımıza mesela ne diyelim? En başta şöyle e, otuzdan küçük bir değer yazalım. yirmi yazalım. Bakın yirmi diyorum. Ne dedi? Genç dedi. Evet gerçekten de genç. Çünkü yaş e, küçüktür otuz dediğimiz zaman ne diyordu? Genç diyordu. Bakın onu burada yazmışız. Bakın yirmi yazdım. E, yirmi sayısı otuzdan küçük değil mi? Evet bakın. Ne yazdı? Genç yazdı. Onu da şurada göstermişiz. Bakın şu. Buradaki şart çalıştı. Ha şimdi ne yapacağım işte? Yaşı da bu defa e, otuzdan büyük bir değer gireceğim. Mesela ne diyelim? İşte altmış diyelim. Bu defa ne diyecek? Bakın yaşlı diyecek. Şimdi bakın şurada şartı yazıyor. Şart burada ne? otuzdan büyük olma durumu. Şimdi otuzdan büyük olma durumuna göre bakıyor. Eğer yaşı gerçekten otuzdan büyükse ne yapıyor? Şuradaki ilk ifadeyi çağırıyor. Bakın şu ilk ifade çağrılıyor. Eğer yaşı otuzdan küçükse nedir? Bakın şu. Buradaki şartta nedir? Yaş büyüktür otuz diyor. E tamam, bakıyor ki yaş e, otuzdan büyük değil, yirmi. E yirmi ise ne yapacaktır? Şuradaki ifade çalışıyor. Olayın mantığı bu. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.